Evet, dün biraz eksik kalmış olabiliriz. Kızmayın. Kızmayın. Acele yok. Ben tek tek sizin için yine çalıştım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Avrupa Kupaları var. Güzel maçlar var arkadaşlar. Yine bir hazırlık yaptık. Bakalım nasıl olacak? Şimdi sizlerden istediğim tabii ki kanalımıza abone olup videoları beğenmeniz arkadaşlar. Ayrıca biliyorsunuz ki bizim yasal iddaa bayimize geçiş yaparsanız ücretsiz VIP'ye, eğer numaramızdan ulaşırsanız da bu Excel'leri kullanabildiğiniz grubumuza geliyorsunuz arkadaşlar. Numaramızdan ulaşırsanız bilgi vereceğim. Hani ne kadar süre. Şu anda ömür boyu kampanyası var biliyorsunuz zaten. Bugün inanıyorum ki hepsini getireceğiz. Bugün inanıyorum. Bir bakalım nelerimiz var elimizde tek tek. Ondan sonra videomuzun ekranına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımız Avrupa Kupalarında Häcken Vallecano arasında. Deplasmanda Vallecano'nun kazanacağı gibi bir görselimiz var elimizde arkadaşlar. Oranlar bunu söylüyor. Bugün biraz daha farklı, sadece Avrupa Kupası maçlarını analiz ediyorum. Ayrıca hani daha da detaylandırdık yani. İki taraftan bakıyorum ve sizlere sunuyorum. 2.5 üst tercihi de değerlendirilebilir. Vallecano'nun kazanacağını da. Ben Avrupa Kupası olduğu için taraf bahsine gidebilirim burada Vallecano'ya. Siz ne isterseniz onu değerlendirebilirsiniz diyorum ve hemen bir sonraki maçıma geçiyorum. Sıradaki mücadelemiz Rijeka Sparta Prag arasında arkadaşlar. Ekranlarda da görüyorsunuz. Sparta Prag'ın 0'dan 2 şeklinde kazanacağı çıkıyor. Avrupa Kupalarında bu oran 3 kere açılmış arkadaşlar. Bence denenir mi? Denenir. Sürprizde denenir. Farklı bir sonuç yok. Bunu sürpriz olarak vermek istedim. Rijeka Sparta Prag. Az önceki maçımızda da yine sürpriz olarak 0'dan 2 denenebilir. Bir önceki maçımızda. Bunda da aynı şekilde 0'dan 2 denenebilir. Maçımız 19.45'te Rijeka Sparta Prag. Siz de zaten ekranda sonucu görüyorsunuz. Devam edelim. Sıradaki mücadelemiz saat 19.45'te Shakhtar Donetsk Legia Varşova arasında arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi ben bu maçın 2.5 üst tercihini değerlendireceğim. Gayet başarılı duruyor. Sürprizde de 4-5 gol olması muhtemel. Ben buraya bir 4-5 golü yazmamıştım. Kendime 4-5 gol notu alayım. Shakhtar maçına. Çünkü sürpriz kupon yapacağım grupta arkadaşlar bugün.
Umarım kazanacaktır. İnşallah diyoruz. Ve bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Arkadaşlar bir abone olup beğenmeyi unutmayın ya. Ya bir abone ol, beğen. Bir de böyle iyi mi? Onu yorumla. Böyle iyi mi? Yani bu ekranı göstermem sizlere iyi mi? Yoksa normal yayıncılar gibi sadece maçları söyleyip geçeyim mi? Bunu mutlaka yorumlayın. Devam edelim. Sıradaki mücadelemiz ekranlarda gördüğünüz gibi Botosani olması lazım. Tam hatırlamıyorum adını bile. Deplasmanda Bologna arkadaşlar. Bologna maçında maç sonucu 2. Deplasmanın 1.5 üstü gözüküyor arkadaşlar. Arada bir tane seken var görüyorsunuz. Banja Luka maçı. Bence Bologna bu maçı kazanacaktır. İdeal 2.5 üst, özür dilerim. Deplasmanın 1.5 üstünü de denenebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ekran burada zaten. Ben yine shorts olarak bir kombin yapacağım. Dünkü shortumuz patladı ama yani Atalanta başka bir dünya ya. Ben anlamadım yani. Nasıl o maç saç baş yoldurdu ben anlamadım. Neyse. Devam edelim. Sıradaki maçımız Go Ahead Aston Villa arasında 19.45'te arkadaşlar. Aslında hani bu maçı değerlendirmeyecektim. Ancak bir ideal olarak ekranda 2-3 golü göstermek istedim. İdeal duruyor. Gollü de geçebilir. Bu maç çok yukarı da gidebilir arkadaşlar. Ama 2-3 golü ideal duruyor. Bakalım nasip ideal tercih düşünen olursa Go Ahead 19.45'te Aston Villa maçına 2-3 gol tercihini değerlendirebilir diyorum. Devam edelim. Sıradaki mücadelemiz Craiova Noah arasında arkadaşlar saat 22'de. Ekranlarda gördüğünüz gibi maç sonucu bir tercihi gayet başarılı duruyor. Bence ev sahibi bugün karşılaşmayı kazanacaktır diyorum. Ve hemen sonraki maçımıza geçiyorum. Geçmeden önce de diyorum ki bir abone olun, beğenin, destekleyin arkadaşlar. Elimizden geldiğince en iyi sonuçları sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Sıradaki mücadelemiz Maccabi Tel Aviv Midtjylland arasında arkadaşlar. Ekranlarda da görüyorsunuz maçımızı. Ben 2.5 üst tercihini değerlendireceğim bu maçta arkadaşlar. Yani bu maç 3.5'a da gider gibi gözüküyor ama ben 2.5 üst tercihini değerlendireceğim. Ev sahibinin kazanacağı gözüküyor ama tarafa gitmeyelim. Direkt 2.5 üst tercihi güzel bir sonuç, değerli bir sonuç gibi duruyor. Bakalım ne olacak? Devam edelim. Sıradaki maçımız Malmö Dinamo Zagreb arasında arkadaşlar. Ekranlarda da görüyorsunuz ki bu maçın 2.5 üst tercihinde çok güzel oran var arkadaşlar. 2 oran var. İddaa.com'da bizim yasal iddaa bayimize geçiş yaparsanız 2 orandan oynayabilirsiniz arkadaşlar bu oranı. Yani bu maçı. Malmö Dinamo Zagreb saat 22'de ben 2.5 üst tercihini değerlendireceğim arkadaşlar. Devam edelim.
Sıradaki mücadelemiz Young Boys Ludogorets arasında arkadaşlar. Bu Shakhtar maçıyla aynı oran. Ben aynı günde normalde böyle maçları vermiyorum. Ancak ben bugün inanıyorum ki bu iki maçta saat farkından dolayı olabilir. Filtreleri, diğer filtrelere baktığımdan dolayı olabilir. Ben bu iki maçın da 2.5 üste gideceğini inanıyorum. O yüzden değerlendirmek isteyen arkadaşlarım varsa bunu da 2.5 üst olarak değerlendirebilir. Saat 22'de toplamda 8 tane karşılaşma sunduk arkadaşlar size bakın. Şimdi bugün biraz biz Excel'lerde kupa maçlarında bazen sorun yaşayabiliyoruz. Dünkü Şampiyonlar Ligi olduğu gibi. Tabii ki bu filtreden filtreye de değişiyor. Bugünkü filtremiz biraz daha farklıydı. Sizlerden istediğimiz biraz bize destek olursanız biz her şeyi zaten sizler için yapıyoruz arkadaşlar. Kazandırmak için yani. Amacımız bu. Tek istediğimiz beğen, abone ol. Bakın buradaki işlerim de bitiyor. Çok az kaldı. Bundan sonraki videolar gerçekten çok farklı olacak. Bitmek üzere. Çok az kaldı. Şimdi bugün ışığın biri geldi. Diğeri daha kurmadım. Diğeri daha orada. İşte masa geliyor. İşte stüdyo malzemeleri geliyor. Bilmem ne bilmem ne. Bunların tamamı sizin için. Ben de kazanıyorum tabii ki. Çok şükür iddiadan da kazanıyorum. YouTube'dan da kazanıyorum. Sizlerden istediğim birazcık, birazcık, şu kadarcık destek. Evet, hepinize bol şans diliyorum. 8 karşılaşma oldu. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bayimize de geçiş yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.